Balıkesir merkezine kırk kilometre uzaklıkta yer alan Bigadiç ilçesi, özellikle Karesi Beyliği ve Osmanlı döneminden kalan tarihi hazineleri ile dikkat çekiyor. İlçenin simgesi haline gelen ve milli mücadele yıllarında önemli bir karargah görevi gören milattan sonra on birinci yüzyıl yapımı Bigadiç Kalesi'ni mutlaka görmenizi önerdiğimiz gezinizde, Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Cezerizade Kasım Paşa tarafından bin beş yüz yetmiş dokuz yılında inşa ettirilen Kasımpaşa Camii, bin yedi yüz on beş yılı yapımı Yeşilli Camii, bin yedi yüz doksan beş yılında inşa edilen Evliya Çelebi Camii, Roma mezar kalıntıları, tarihi Gavur Hamamı ve özellikle bayramlarda yüzlerce insanın ziyaret edilen Barak Baba Türbesi de gezebileceğiniz önemli tarihi yapılar arasında. Alaçam Dağları ve Ulus Dağları arasında uzanan Bigadiç, kampçılık, doğa yürüyüşleri, dağ bisikleti turları, kaya tırmanma ve dağcılık gibi etkinlikleri ile de çok ilgi görüyor. Hem Roma döneminden kalan tarihi hazineleri hem de şifalı kaynak suları ile ünlü Hisar Köyü ve Cevizli Köyü ise Bigadiç'in yılın her mevsimi huzurlu bir atmosferde yorgunluk atabileceğiniz sevilen gezi alanları.